Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tabii ki de hafta içine bir vlog başlattım sizlere. Ay Mia dur. Bugün saat 7.30'da uyandı İnci aslında. Hani bayağı bir erken uyandı bugün. Daha sonra 8'de eşim uyandığı için biraz İnci ile ilgilenmiş. Ben de işte saat 8.30-8.40 gibi falan uyandım. Şu anda saat 9.20 geçiyor. Bugün annem gelecek bana öğlenden önce. Bugün eşim şirkete gitti çalışmaya. Evde yok. Arabayı bana bıraktı. Arkadaşı aldı bugün onu giderken. Hava da o kadar güzel ki bugün. Gerçekten hani böyle dünle hiçbir ilgisi yok. Dün mesela çok rüzgarlıydı. Hatta işte bir markete gittik geldik. Eşim, İnci, ben. Hadi İnci de hava alsın hem dedim. İnanılmaz bir rüzgar vardı. Hani hava güneşliydi ama çok rüzgarlıydı dün. Gerçekten böyle insanı sersem ediyordu. Bugün de bir o kadar güzel bir hava var. Hiç rüzgar yok desem yeri. Bugün Cuma günü bana hediye gelen iki tane ürün var. Onları değiştirmeye gideceğim. Bedenleri uymadı. Büyük geldi ikisi de bana. Bugün oraya gideceğim. Hazır dedim havada böyle çok güzel dedim. İnci ile annemi de götüreyim bugün. Çünkü İnci sadece bir kere AVM'ye gitti. Onun dışında hiç gitmedi daha. Çarşıya da aynı şekilde bir kere çıktı. Yani hiç çıkmadı. Gerçekten hiçbir türlü bir yere götürdüğüm yok İnci'yi de. O yüzden artık dedim hadi bugün hem dedim hafta içi sakin de olur AVM çünkü. Hem birkaç tane eksiği var. Böyle 6-9 aylık kıyafetleri şu anda da neredeyse hiç yok. 3 tane falan takım var böyle çok sık giydirdiğim. Onun haricinde 6-9 ayına uyan bir kıyafeti kalmamış İnci'nin. Çünkü bayağı bir elemeler yaptım işte, küçük gelenleri falan artık kaldırdım. O yüzden bayağı böyle azaldı kıyafetleri. O yüzden böyle bir iki tane alt üst takım bakacağım İnci'ye de aynı zamanda bugün. Aslında hep Trendyol'dan alıyordum ama şimdi dedim hadi dedim bugün böyle çıkmışken dedim hani İnci'ye de bakayım, en azından biraz bahanem olsun. Bugün işte öyle bir şekilde bir AVM'ye gideceğiz annem ve İnci ile beraber. Bana da biraz iyi gelecek. Bu güzel havayı da çok fazla kaçırmak istemiyorum. Belki oradan sonra da bir Gamze'ye uğrarız annemle. Yani tam belli değil, Gamze de evde bugün çünkü. Şimdi İnci artık ikinci uykusuna geçecek. Uyutmam lazım. Çok uykusu geldi. Daha sonra ben kahvaltı hazırlayacağım kendime. Muhtemelen tost yapacağım <laughs> sadece. Çünkü bugün üşeniyorum bir şey yapmaya. Daha sonrasında ve hala biz oturma odasında yatıyoruz. Yani salonda yatıyoruz. Aslında dün falan yukarı çıkacaktık hafta sonu ama o kadar alışmışız ki televizyonun karşısında uyumaya. İkimiz artık salonda yatıyoruz. Yani böyle şeyiz. Birazcık keyfe yatar olduk yani şu anda. Ama yukarının kapısı da bu hafta olacak. Çünkü geçen hafta salı günü falan ölçüsünü almaya geldiler. En geç cumaya kadar olur dediler bu hafta için. Artık oda yapılınca bahanemiz kalmayacak artık, yani yukarıda uyumamak için. Geçeriz yani yukarıya. Ama şu anda salonda yatmak da ayrı bir güzel. Gerçekten televizyon karşısında uyuyakalıyoruz. İyi oluyor.
Böyle yani. Şimdi ben İnci'yi uyutmaya çalışayım. Uyuduktan sonra tekrardan görüşürüz. Herkese iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, zil butonuna basmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. İnci'nin.annesi. Söylemeden geçmeyeyim bunu da. Unutuyordum söylemeye. Tekrardan herkese iyi seyirler.
Ve şimdi kahvaltım hazır. Hemen sucuklu kaşarlı bir tost yaptım. Bir de portakal suyum vardı. Yanına da onu koydum. Şimdi artık yiyeceğim. İnci uyuyor. Yaklaşık 20 dakika oldu uyuyalı. Bakalım kaç dakika uyuyacak ama bence yarım saat uyuyacaktır diye düşünüyorum. Neyse dışarıyı da göstereyim. Camlarım da o kadar temiz ki. <laughs> Hava gerçekten günlük güneşlik yani bugün.
Anneciğim. Günaydın. Günaydın bir tanem. Annem. Uyandın mı? Uyandın mı sen anneciğim? Bir tanem.
İnci kuş tam olarak 40 dakika uyudu. Birazcık daha uzun önceye göre. Gayet keyifli uyanmış, kendi kendine uyanmış. Emziğiyle oynuyor burada. Ben de arada hemen kahvaltımı yaptım. İyi oldu. Şimdi İnci burada keyifli yatarken ben de kahvemi içeceğim. Annem. İnci'ye de halamız yürüteç hediye almış. O geldi geçen hafta. Böyle arada böyle günde 10 dakika falan bindiriyorum artık. Çok inanılmaz seviyor. Böyle her yere gitmeye çalışıyor. İnci gel. Bir de özellikle çıplak ayak tutuyorum bindirdiğimde temas etmesi için yere. Şimdi favorimiz böyle bununla damacanaya gidiyor. Su akıyor ucundan, muhtemelen o da hoşuna gidiyor. Anneciğim gel İnci. İnci kızım gel. Gel anneciğim.
Öyle işte ben de hani mutfakta iş yaparken durmadığı zaman içeride hemen bir biraz buna bindiriyorum. Öyle şu an bunu seviyor yani. Böyle her yere dokunmaya çalışıyor. <laughs> Benim de şimdi kahvem hazır. Bunlar benim öğrenciliğimden fincan takımımdı. Birini <laughs> kardeşim kırmıştı zamanında. Bir tane kaldı. Şimdi kahve içeceğim ben de. Ve şimdi evden çıktık, hazırlandım. Vallahi o kadar sıcak ki havada ne giyeceğimi bilemedim. Böyle bir kombin yaptım bugünlük, öyle rahat, en rahatından. İnci de burada. Ve şimdi annemi almaya geldim. İnci kuş arkada oturuyor, <laughs> yatıyor. Artık aslında bu otokoltuğuna sığmıyor pusete. Bahar bekliyoruz şimdi. Normal bir otokoltuğu alacağız. Bir de arabayı değiştirme durumumuz var. Çünkü bu arabanın bagajında bebek arabası maalesef hiç sığmıyor. Yani tekerleklerini falan çıkarmamız gerekiyor. Ve de bebek arabasının büyük kısmını kullanıyoruz çünkü artık. O yüzden bakalım böyle bir araba değişikliğine girersek, o yüzden baharda direkt otokoltuğu alacağız İnci. Çünkü artık buna sığmıyor. Annem de geldi. Ve anneannemiz geldi. Şimdi önce sağlık ocağına gidiyoruz. Çünkü bugün aşımız varmış. İnci'nin 1 Mart aşısı. Şimdi önce onu alacağız. Oradan da işlerimizi halletmeye devam ediyoruz. İnci, çok şaşkınsın. Şimdi tam öğle arasına denk gelmiş. Saat 1:20 geçiyor. 10 dakika olduğu için bekliyoruz artık. Çok duygusu var. Şimdi eşim bunun biraz büyüğünü almıştı. Ve bu modeli de varmış. Bu modeli de çok beğendim. Şöyle arkası uzun gidiyor. Bunu mu alsam diye düşünüyorum. Daha bir sevdim. Daha bir hoşuma gitti. Şu an kararsızım yani. Ama bunu çok beğendim. Güzel duruyor. Eşimin aldığı model de şuydu. Daha uzunuydu ama böyle uzun da iki tane daha modelim var şişme. Kararsızım. Bu model de böyle. Ve şimdi Koton'da bir saat kadar durduk. Sinir oldum artık. Kendime montla kalan üstüne parayla da ince bir sürü şey aldım. Eve gidince hepsini göstereceğim. Şimdi bir işimiz var. Videoda birazdan göstereceğim onu da size. Şimdi yemek alıyorum. Arabada yiyeceğiz annemle. Daha sonra artık AVM'den çıkıyoruz yani. Başka bir yere gideceğiz. Sürpriz. İnci de uyudu uyandı aşıdan sonra. Çok fazla ağlamadı ama tabii gene bir ağlamamız oldu aşı sırasında. 2 tane bacaktan bir tane ağızdan oldu. Yani 2 tane bacaktan iğne, bir tane de ağızdan damla oldu. İnci! Annem kınalı kızım ellerime. Şimdi artık gideceğiz. Çok da acıktık ayrıca. Böyle titredim yani bir ara. Şimdi o yüzden hemen bir şeyler aldık. Arabada hızlıca yiyeceğiz. Ve sonra devam edeceğiz. Babam bekliyor bizi.
Öyle yani. Hava da çok güzel, şansımız da güzel gidiyor ama Koton'da bir saat neredeyse durduk. Hiçbir şey bulamadım. Tam artık sezon bitmek üzere olduğu için çoğu üründe işte beden yok, çeşit daha azdı filan. Yazlıklar da daha gelmemişti öyle çok fazla. Ve böyle sanki almak zorunda olunca daha bulamadım yani. Neyse, İnci'ye yaradı anlayacağınız. <laughs> Bayağı böyle İnci'ye parça parça bir şeyler aldım. Eve gidince hepsini göstereceğim zaten sizlere de. Şimdi annem bir mağazaya uğradı. Onu bekliyorum. Daha sonra artık arabaya doğru geçiyoruz. Ve sürprizim, ailemize yeni bir araba katıldı. Babamlar araba aldılar. Diğer arabayı satmıştık zaten. Böyle bu renkte bir arabamız oldu. Güzel. Hemen baktım bebek arabası sığıyor mu içine diye. Çok şükür sığıyor bebek arabası da. Böyle yani arabamız. Ve şimdi eve geldik. Araba bayisinden annemlerle ayrıldım ben. Annem babamın arabasına geçti. Kardeşimle ikisi. Biz İnci ile beraber geldik. İnci biraz arabada huysuzlandı gelirken. Hemen bir Baby Shark şarkısını açtım <laughs> ve kendine geldi. Sonra bütün yol durdu. Ben de böyle ekstra biraz heyecanlandım niyeyse İnci ile arabada kalınca. Bir de bayi biraz uzaktaydım. Farklı bir yoldan geldim. Onun da verdiği bir stres oldu herhalde. Bir de biraz huzursuzlanınca İnci. Böyle babamlar yeni araba aldılar. Aslında babamın aklında vardı zaten. Bayağıdan beri bakıyordu arabalara. Eski arabamızda çok arıza falan vermişti. Bunda böyle sürpriz yapmış. Dün söylemiş anneme de. Yani böyle bir sürpriz oldu anneme de. Bana da aslında ben de biliyordum baktığında babamın araba ama bana özellikle söylememiş. Aslında geçen hafta almışlar arabayı. Ama ben dayanamıyorum, herkese söylüyorum diye babam bana söylemedi. Dün söylediler bana da. Böyle güzel bir araba. Manuel olmasından dolayı ben kullanamam muhtemelen ama burada bizim şu kısımda eğitim alanımız, sürücü aday eğitim alanı burası. Oturduğum bölge. Belki orada biraz pratik yaparım. Ben de kullanırım arada arabayı.
Şimdi biz de aslında işte birazcık daha büyük bir araba bakıyoruz sedan tarzında. Çünkü bu arabaya bebek arabası hiçbir türlü sığmıyor. Yani sığıyor ama çok uğraştırıyor beni. İki tekerleğini çıkarmam gerekiyor. Daha zor katlanıyor ve bebek arabası haricinde başka hiçbir şey koyamıyorum arabaya. O yüzden biz de şimdi biraz daha baharda, yani bu aylardan sonra artık böyle daha sedan tarzı bir araba bakıyoruz. Direkt zaten babamın da arabasına baktım. Dedim bebek arabası sığar buraya. Direkt bagaja bakıyorum artık arabalarda. Böyle yani hanemiz hayırlı olsun. Kazası belası kullansın tabii ki de ailemde. Böyle yani rengi de çok güzel. Turuncu saçlarımla uyumlu. <laughs> Güzel bir araç. Öyle. Şimdi eve geldik. İnce arabada son anda böyle sersemledi, artık uyumak üzereydi. Arabadan çıkartırken uyukladı asansörde yukarı çıkarken. Şimdi hemen onu yatırdım. Birazdan uyanınca size aldıklarımı göstereceğim İnci'ye. Kendime hiçbir şey bulamadım. İşte eşimin aldığı hediyeyle çok yakın arkadaşımın aldığı bir doğum günü hediyesi vardı bana. Onların yerine kendime başka bir mont aldım. Beyaz. Gene aynı şekilde. Eşimin aldığının bedeni kalmamış maalesef. 34-36'sı kalmış. O yüzden başka bir modelde beyaz mont aldım ben de. <clears throat> Daha sonra kendime bir tane kısa kol yazlık bir bluz aldım. Gerisini hep İnci'ye aldım. Yani İnci'ye yaradı hediyeler, öyle söyleyeyim. Çok güzel cici şeyler aldım. Bir de 6-9 ay olarak çok bir şeyimiz yoktu. Böyle hep 3-6, işte 0-3 ay, 3-6 ay vardı. Onlar da artık küçüldü. Ben de bayağı bir kaldırdım hatta dolabında küçülenleri. O yüzden bayağı bir boşaldı. Böyle 6-9 ay olarak işte 4 takımı, 5 takımı falan var herhalde. Şimdi artık haftaya ben de işe başlıyorum. Her gün anneme gidecek. Yani dışarı çıkacak artık İnci de. O yüzden böyle birazcık kıyafet almam gerekliydi. Öyle yani İnci'ye bir sürü bir şeyler almış oldum. Yorulduk. Ya Koton'da gerçekten tam bir saat falan durmuşuz. Artık sinirlerim bozuldu. İnci uyandı sandım. Son anda artık acıktım da titremeye başladım. Hatta aldıklarımı arabada hızlıca birkaç tane böyle parça yedim. Gerisi duruyor. 2 paket almıştım annemle yeriz diye ama acelemiz olunca çok fazla yemedik, eve getirdim. O yüzden şimdi yemek yapmayacağım. Onları yiyeceğiz şimdi de iyi oldu bana da. Akşama da alt komşum çağırdı benim çaya. Dedi hatta hani biraz aç gel dedi, beraber bir şeyler yiyelim dedim. O da burada eğitim fakültesi var. Mia. Fakülte var burada, eğitim fakültesi. Orada asistanmış. Dedi hani şu anda ben de sürekli evdeyim dedi. Gönül rahatlığıyla gelebilirsin bana dedi. Sadece aşağı kedileri beslemeye iniyorum dedim.
Aşağıdaki şekerleri besleyen de alt komşummuş yani. Onun haricinde evdeyim falan dedi. Şimdi akşam ona gideceğim bir böyle 1-2 saatliğine çay içmeye. Ya İnci uyumadan da gidebilirim. Eşime bırakırım İnci'yi diye düşünüyorum. Çünkü İnci uyuduktan sonra biraz geç oluyor. Saat 9'u geçer yani gitmem. Benim de uykum geliyor 10.30-11'de. Bugün de erken uyandım. Ekstra eşim çünkü şirkete gitti bugün. Ben de onunla beraber kalkmak zorunda kaldım. Öyle yani akşama da oraya ineceğim, aşağıya tanışacağız. Bana da iyi olacak çünkü çok bunaldım. Yani apartmanda kimseyi tanımadığım için böyle sürekli yalnızım gün içerisinde. Eski binamda Selda ile sonuçta hemen sıkılınca bile kapısını çalıyordum ne yapıyorsun diye. Bana yani ekstradan böyle bir rahatlık oluyordu. Böyle tam 2 hafta oldu. 2 haftayı geçiyor hatta. 3. haftaya gireceğiz bu hafta. Yalnızım yani. Apartmanda kimseyle görüşmüyorum. Kimseyi görmedim. Sadece alt komşumu gördüm işte tanıştım. O da sağ olsun kapıma geldi. Merhaba demek için. Yani çok düşünceli bir davranıştı bence. Çok nazikçeydi. Çok hoşuma gitti. Hatta sonrasında mesaj attım ben de. Apartmanın bir WhatsApp grubu var. Oradan numarasını aldım eşimden. Mesaj attım hani teşekkür amaçlı. Çok mutlu olduğumu söyledim. Öyle yani. Onda evde kedisi varmış bir tane. Dedi işte hani hatta huysuz bir ev arkadaşım var falan dedi. Kediymiş o da. Şimdi bakalım akşam kedisiyle tanışacağım onun da. Ne kadar huysuz ve agresif göreceğiz. Öyle yani şu anda yorulmuşum yalnız. Yani böyle hava sıcak ama bir yandan biraz rüzgar da var. O yüzden kafam sersem gibi yaptı hava. Öyle işte şimdi İnci'nin uyanmasını bekliyorum. Onun haricinde yemek derdim de yok şu anda. Şu anlık böyle günümüz devam ediyor. Akşam artık saat kaç olmuş? Saat tam 5.30. Bir saat sonra falan gelir herhalde eşim de, öyle düşünüyorum. Ben de şimdi o arada birazcık dinlenmek istiyorum. Daha sonra da İnci uyanınca size aldıklarımı göstereceğim. Ve bugün İnci'ye aldıklarım. Böyle kot pantolon aldım ya. Nasıl olacak içine çok merak ediyorum. 6-9 bunların hepsi şu anda. Çünkü 6-9'a çok ihtiyacım vardı. Hiç yoktu. Bu da şöyle üstüne. Bu erkek bebek kısmından ama bence çok şık oldu üstüne. Bir de şöyle bir hırka aldım. Gene bu kotla beraber giydirmeyi üstüne, içine beyaz body ile dedim giydiririm.
Değil mi?
Bunları böyle takım yaptım.
Duydun mu kızım?
Unicornlu. Bunlar da 6-9.
Erkek.
Bunu da kendime aldım. <laughs> Evet, erkek reyondan aldım kızıma.
Erkek reyonundan almışsın, duydun mu? Ne diyorsun? Kız alır mı?
Bunu da böyle kendime aldığım bir şey. Şimdi beyaz kabanımı göstereceğim. Kendime de bu modeli aldım. Çok beğendim bunu. Şöyle ceplerinde küçük bir detay var bu şekilde. Böyle indiriliyor. Kapşonlu ve şu arka kısmı uzun.
Popiş kapatacak cinsten yani. Böyle bu çok güzel durdu. Bunu daha çok beğendim. 38 beden şu an bendeki. Gayet de rahat oldu. Hiçbir gerginliği falan yok. Bunu böyle çok beğendim. Azıcık da umarım Mart ayı soğuk geçer. Bol bol giyerim. <laughs> Şimdi bir şey daha göstereceğim. Teyzem de İnci'yi 6 ay kınası için bir tane hediye göndermiş. İstanbul'daki teyzem. O da anneme gitmiş kargo. Şimdi de onu göstereceğim size. Ve Sevda teyzem de böyle bir takvim yaptırmış bana. Çok güzel olmuş. Harika harika. Fotoğraflarını koymuş. Hepsini tek tek göstereceğim. <laughs> Bir şekilde gerçi 2021 yılı bittiği zaman bu takvim atmaya kıyamayacağım kesinlikle. Şuna bakın, inci kuş. Allah'ım hepsi birbirinden güzel. Çok teşekkür ederim canım teyzem. <laughs> Sen oyun mu yapıyorsun? Şimdi hazırlandım. Eşim de yemek yedi hemen gelince. Saat 8'e çeyrek var. Alt komşumuza iniyorum. Giyindim. Eşim İnci'yi uyutacak. 8.30 gibi falan uyutur diye düşünüyorum. Ben şimdi iniyorum. Bakalım nasıl bir sohbet ortamı olacak. Çok merak ediyorum ve ekstradan çok heyecanlıyım. Çünkü yeni bir insanla tanışacağım. Bunda verdiği bir heyecan var. Yavaş yavaş gidiyorum bakalım. Merhaba. Seni ünlü yapayım mı? Nasıl güzel bir kedisin. Asil. Ve şimdi eve geldim. Saat 11'e 10 var. 10 dakika falan oldu eve geleli. 8.30 gibi indim komşuma. Muhabbet çok güzeldi. Çok sohbetliydi. Benden biraz yaşça büyük ama isimlerimizi hitap etme kararı aldık birbirimize. Bir kedisi var, o kadar tatlıydı ki. Tekir cinsi bir kedisi vardı ve çok güzeldi. Pofuduk tüylü bir şey. Onunla biraz oynadım. Böyle bir sürü hazırlık yapmış bana geleceğim diye sağ olsun. Öyle güzel geçti yani. 2 saatten fazla durmuşum hatta. 3 saat, 2 saat, 2,5 saat gibi falan durmuşum. Güzel vakit geçirdik. Daha sonra şimdi artık o bana gelecek. Öyle konuştuk. Ben çağırdım onu. Böyle güzel bir arkadaşlık başladı şu anda. Bana da çok iyi oldu. Çünkü günlerdir evdeydim ve çok sıkıldım.
Bir de dediğim gibi ve bildiğiniz gibi eski evimde Selda'la çok samimiydik. Burada gerçekten çok yalnızlık hissettim 3 haftadan beri. Çok bunaldım. Yani çünkü kapımı çalan kimse yok. Yani hayatımı soran yok. Apartmanda kimseyi tanımıyorum. Gerçekten alt komşum kapıya gelmesi çok güzel oldu benim için. Belki o gelmese ben böyle bir adım atamazdım. Çekinirdim ve utanırdım biraz çünkü öyle bir yapım var benim. O yüzden güzel bir adım attı. Ben daha sonra mesaj atınca yani güzel bir şekilde ilerledi şu anda. Öyle güzel vakit geçirdik. Yani ben böyle düşünüyorum. İnşallah o da benim için böyle düşünüyordur. Öyle yani. Bu perdelerimi hatırlayan, bu L koltuğumu hatırlayan eski videolarımdan. Oturma odam. <laughs> Burada oturamıyoruz. Çünkü küçük bir oda burası. Daha televizyonu falan kurmadık buraya. Duvarlarımız boş. Sadece L koltuk duruyor. Eşim de gündüzleri burada iş yapıyor. Eğitimlerini bu odada veriyor filan. Öyle yani canım perdem. Özlemişsinizdir bu perde ve bu koltuğumu. <clears throat> Gel bakalım iyi çık. Öyle yani. Şimdi artık yavaştan gideceğiz. Yavaştan kapatacağım artık, uyuyacağım. Videoyu da burada sonlandıracağım. Yarın Gamze'ye gideceğiz. Araba eşimde olacak. Ben de öğlenden önce giderim diye düşünüyorum Gamze'ye. Çünkü işim yok benim de. Annem de öğleden sonra gelecek. Çay içeceğiz sadece Gamze'de. Çaya geliyoruz dedim. Öyle yani şu anda. Hava umarım güzel olur giderken de. Çünkü yürüyerek gideceğim. Çok uykum geldi. Şu an böyle kafam şey oldu yani. Böyle hemen yatıp uyumak istiyorum. <clears throat> Umarım gece de rahat geçer İnci'yle. O da çok huzursuz ve problem çıkarmaz diye düşünüyorum. Mia'cığım. Burada o eski evde olduğu gibi yastık koyup durabileceği bir cam önü yok. Ama gene de ben şuraya yastık koyuyorum ona. Can isteyince gelip baksın diye. Önünde çok açıklık bu odanın. Balkon tarafı bakıyor. Ev turum gelecek. <laughs> Artık kapanışa doğru geçiyoruz. Vakit ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, zil butonuna basmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmuyoruz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. İncinin.annesi biliyorsunuz zaten. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Bir diğer videomda, başka bir içeriğimde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.